35 cihaz andalar sakın kalıyor.
İçinde cüzdanın mı var? Dur bekle. Abi içinde cüzdanım var diyor. Bir gelsin.
Gelsin alsın abi.
Oğlum nerede gireceksin onu? Ya bu sefer seni çıkarmak için mi uğraşalım? Dur gelsin düzelsinler, Allah Allah. Seni bu yukarıdan mı çıkardılar? Kafan ne işler?
Aday aday diyor ya. Ne aday aday ya?
Aleykümselam Erdal, ne yapıyorsun Erdal?
Merkez 75-38. Cihaz andalar sakın kalıyor.
Sağ olasın.
Abi geç kahvaltını yap.
Gel gel gel. Ha şimdi abi bir dakika değerli eşyalarını alsın.
Abi içinde hiçbir şeyini bırakma senden ricam.
Git al oğlum. Değerli neyin var? Olur kapı açılır.
Al anahtarı al arkadaşlar. Arkadaşlar.
Efendim?
O el. Hadi gel. Gel.
Abi her şeyini aldım.
Aa öyle diyor. Değerli bir şeysi yok diyor.
Abi şey.
54-32.
Trafik abiler burada.
Tamam, trafik abiler burada. Tamam.
Gel.
Dur abi düzelt onu.
498.
Dur abi dur, onu çıkarma. Onu çıkarma ki tam düzeltelim.